Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni meta 1.05 güncellemesiyle düzeltilen bug'lar arasındaki Resilience perk'ün hakkında bilgi vereceğiz. Artık savaşlarda meta değişti. Onlar hakkında biraz konuşacağız. Yanımda Yiğit var. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk, selamlar.
Şimdi arkadaşlar araştırmaya kalktığımızda bu göstermiş olduğum şu anda Resilience perk'ü var, görüyorsunuz. Bu Covenant'taki itemleri giyin diyor herkes, işte heavy'leri alın, savaşlarda kullanın vesaire. Bu Resilience skill'i critical hits değil %4.5 less damage diyor. Bu kritik vurduğu zaman %4.5 düşürüyor. Bu Void Band Legendary itemlerde de var. Herkes böyle bir heavy oldu, heavy'ye döndü. Tabi yine aynı şekilde heavy veya light oynamak size kalmış bir şey. Bu videodan sonra belki fikriniz değişebilir. Şimdi arkadaşlar bu Resilience perk'ü bug'lı olduğu için herkes bunu kullanıyordu ve bu genelde heavy'de vardı bu perk. Şimdi Yiğit, bu bug nedir kanka? Ben bunu tam anlayamadım ama biraz bahseder misin?
İyi, tabii tabii.
Eskiden nasıldı, şimdi ne oldu?
Aynen aynen. Ya şimdi eskiden şöyle bir şey vardı. Zaten diğer farklı MMO'larda da benzer bir perk vardı. Oyun ilk çıktığından beri bu Resilience perk'ü normal damage'ları da aslında azaltıyordu. Yani örneğin senin light atan, crit vurmayan bir atağın olduğu, atak sana yapıldığı zaman da normalde 300 mesela damage alıyorsun diyelim. 280 damage alıyordun.
Yani diyorsun ki kritik hasarı arttıracağına, normal azaltacağına normal hasarları da azaltıyordu.
İnsanlar Aynen öyle. İnsanlar bununla ilgili zaten çeşitli videolar yaptılar. İşte gear'ı giyip şey yaptılar. Gear'ı çıkartıp işte videolar çektiler vesaire. E, forumlarda da zaten bu konu tartışılmıştı, konuşulmuştu. Bu 1.05 güncellemesiyle beraber aslında şu anda çalışması gerektiği gibi çalışır hale getirildi. Yani ne yapıyor? Aslında tamamen aldığınız critical damage'in %4 ya da 5'ini azaltıyor. Yani kişi size critical vurmuyorsa, örneğin bir mage Ice Storm açtı ve içinde geziyorsunuz diyelim, herhangi bir critical durum söz konusu değil.
Hı hı.
Dolayısıyla aldığınız hasar otomatik olarak artmış oldu.
Aynı zamanda da şöyle mesela savaşlarda vesaire Ice Storm, Mage'in alan skillini atarken bile adamlar yavaşlamıyordu. Bu konuyla alakalı bir değişiklik oldu mu sence? Şu anda çünkü ben araştırmama göre artık yavaşlıyorlar bayağı.
Evet yani 1.05'ten önceki güncelleme zaten yani 1.04'te çok fazla bug arka arkaya keşfedilmişti. Yani bunlardan işte Hatchet'la ilgili olan vardı.
Great Axe'le ilgili olan vardı. Ice Mage'lerle ilgili olan çok ciddi Ice Gauntlet'le ilgili.
Bazı gemler vardı. Gemleri giyince yavaşlamıyordum vesaire. Herhalde bunların hepsi düzeldi artık.
Yani şu anda öyle görünüyor. Mutlaka hani çeşitli bug'lar vesaireler insanlar yakalayacak, çıkartacaklar. Ama şu anda hani o anlamda oldukça stabil bir hale geldi oyun yani. Oynanmayacak bir halden aslında e, çok daha stabil, çok daha oynanabilir bir hale geldi. PvP anlamında söylüyorum bunu tamamen.
Aynen. PvP'de büyük bir değişiklik oldu. Benim için en önemlisi şuydu. Bazı izleyen arkadaşlarda da aynı şey vardır. Böyle bazı tanklar vardı. İşte heavy giyenler vardı. Yakıncılar, melee'ciler vardı. Bu perkleri bir takıyordu abi full set. Ölümsüz oluyordu. 10 kişi peşinden <laughs> koşuyorduk. Vuramıyorduk adama. Çünkü bizim kritik değil bütün hasarlarımız adama emiyordu bunları. Bence böylelikle tanklar artık eskisi kadar tank değil diyebiliriz. Çünkü senin de başına gelmiştir. Savaşta da bazı adamları hiç öldüremiyorsun. Kovaladıkça kovalıyorsun.
Onlardan biriydim ben mesela. Ben işte Life oynuyorum. Hani bu patch'ten önce e, kendi altıma heal atıp kendi üzerime heal atıp yaklaşık 6 kişiyi falan hani sürekli üzerimde tutabiliyordum.
Hı hı.
E, yani ölmeden tutuyordum.
Aynen öyle.
Sadece oyalıyordum insanları yani. <laughs> Savaşın ortasında.
Adamlar şey yapıyordu ya. Mesela bir tane Hüseyin abiler falan oynuyorduk Outpost'ta. Adamın biri tank böyle koşuyor. 6 kişi peşinde öldürmeye çalışıyor. Hepsi de DPS öldürmeye çalışanlar. Adam oradan yazı yazıyordu, gülüyordu falan böyle. Oynarken yazı yazıyordu yani o derece.
Aynen aynen. Yani çok hakikaten komik durumlar oluyordu yani. Ama işte bu güncellemeyle beraber hani bunu düzelttiler. Ha, buna ilerleyen güncellemelerde farklı bir şey gelir mi gelmez mi orasını konuşabiliriz. Çünkü şöyle bir şey oldu bunu güncelledikleri zaman da. Özellikle savaşlarda, yani 50'ye 50 olan savaşlarda mage sayısı bir anda patladı.
Melee'ciler. Hı hı. Savaş.
Yani
Evet evet.
<laughs> metada şey diyorlar şu an işte 20 tane mage alın, yanına işte 10 tane healer, 10 tane tank, 10 tane DPS alın. Hani şu anda meta bu. Hani bu şekilde çoğu savaşı kazanırsınız gibi yaklaşıyorlar. Çünkü hakikaten mage'ler çok güçlü. Hem yanına girdiğin zaman da seni çok fazla yavaşlatabiliyor. Onun dışında attıkları damage aşırı yükseldi. O gayet Gauntlet'ti.
Hatta ben bir savaş videosu izlemiştim şimdi. Adam savaş videosunda eskileri koymuş. Tank ölümsüz böyle duruyor bayrağın altında. Şimdi böyle 10 tane mage arkadan bir vuruyor. Tankı eritiyor. Heal pot mod basmasına rağmen tanklar orada duramıyor artık. Dediğin gibi şu eski metada zaten neydi olay? 15 tane tank da en az. Belki 20 tankla bir de giriyorlardı.
Aynen öyle.
Yakıncılarla girip arkalara sızıyorlardı falan. E şimdi artık onları durdurulabildikleri için heavy set'te olduklarından dolayı arkaya sızma olayları kalktı diyebiliriz yani.
Şimdi artık metada mage'ler var ve okçular var. Bu arada okçuların damage'i de aşırı derecede arttı. Büyük ihtimalle bu okçular da yine bu damage hasarından etkileniyordu. Normal artık vurabildiği hasarlara döndü. Yani özetle şöyle diyebiliriz. Artık bütün klasların damage'leri heavy set de giysen, light de giysen, ne giyersen giy normale döndü diyebiliriz PvP olayında.
Aynen öyle. Yani tamamen katılıyorum. Dediğin gibi yani özellikle şu anda mage'ler ve uzaktan vuran musket ve bow kullanan oyuncular hakikaten şu anda çok avantajlı. Yani çok ciddi damage farklarını da zaten kendileri de görmüşlerdir yaptıkları savaşlarda.
Zaten bu akşam bir savaşa gireriz büyük ihtimalle. <laughs> Orada bizim mage topluluğumuz var. İşte ranger topluluğumuz var daha fazla. Yakından DPS'imiz çok yok. Bunu bir deneyimleriz. O zaman da bir savaş videosu çekeriz. Orada doğrusu yanlışı gözükür artık. Peki teşekkür ederim Yiğit. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Son olarak da heavy ve savaşlarda heavy mi kullanalım, işte light mi kullanalım soruları da oluyor. Genelde heavy'yi adamlar savaşlarda bu skill resilience vardı ya, hatırlıyor musunuz? Bu resilience bahsettiğimiz kritik düşürme, daha az damage yeme için kullanıyorlardı. Ama yine de hala heavy ve medium kullanılabilir. Ama ben light kullanma taraftarıyım. Çünkü artık eskisi kadar az hasar vurmayacağım. Bu heavy kullananların biraz daha melee atakçıların biraz daha azalmasına sebep olmuş. Yani nasıl diyeyim? Onları biraz nerflenmiş gibi bir şey eskiden çünkü durduramıyordun adamları. Şu anda durdurabilecek güç olduğu için biraz eşitlendi gibi. Ama yine savaşlarda medium ya da heavy kullanmak mantıklı. Ama tabii bu skill'le değil sadece. Şimdiki metada bence bir deneyeceğiz hepimiz. Deneyenler de olsun, yoruma yazsın. Nasıldır mage'ler savaşlarda, nasıl gidiyor, eskisi gibi mi, değişti mi? Onları hep beraber görelim. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.